Whenever you're ready.
Yeah. Arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz Mercedes'in ilk elektrikli arabası. Ee, bunu size göstermek istiyorum. There you go. Okay. You see the how beautiful the car. You can adjust the seat, you know. There you go. You see the beautiful inside.
All right.
Everything is great, you know. And uh, I think it's working now, right? And uh,
Yep, so foot on the brake and start stop button is in the middle there.
yeah. Brake.
No, on the right side, the start stop button.
Ah, right side, okay. Alright, yeah. Görüyorsunuz, çalıştığını bile anlaşılmıyor yani. O kadar harika dizayn edilmiş bir araba. Bu da hediye olarak verdiler. Ee, şurada tabii içerisi harika. Gerçekten mükemmel bir dizayna sahip araba. Can we open the trunk? I think it's this one. Even I can I can lay down. Huh? So cool, man. Beautiful bagajı var arkadaşlar. Çok geniş görüyorsunuz. Harika bir bagaj.
Other one.
Alright. Harika. Şimdi bir e, test sürüşü yapacağız. Okay. Thank you. You doing you doing great job, man. Thank you so much. You see how beautiful the screen and everything is great. You know, design, man. This is a design car. Everything is perfect. Lots of space in the back. Yeah. Beautiful. Çalıştığını bile anlaş anlaşılmıyor yani. O arabada sıfır ses. Görüyorsunuz, dışarıdan gelen hiçbir ses yok arabaya. Harika bir eee dizayn gerçekten. Mercedes E Q full elektrik. Tamamen elektrikli araba.
Cool.